Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Öncelikle sıcaklık haritamıza başlayalım. Sıcaklıklar nasıl hareket ediyor? Önümüzdeki günler sıcaklıklar artmaya hazırlanıyor. Evet. Ayın on beşinde Perşembe günü sıcaklıklar güney bölgelerde artışa geçiyor. on beş on beşinde batı ve güney bölgelerde sıcak hava atağı giriş yapıyor. on altısı on yedisinde etkisini gösteriyor. Daha sonra on sekizine geçişte sıcaklıklar doğuya doğru hareket ediyor. Sıcaklıklar batı bölgeden başlayarak mevsim normallerine doğru azalması bekleniyor. Bu sıcaklık dalgalanmasına bağlı olarak da çok kuvvetli yağışlar, şiddetli yağışlar da bekleniyor. O bölgelere bakacağız birazdan. Evet, daha sonra sıcaklıklar e, normaller civarında stabil şekilde seyrediyor ayın yirmisinden sonra. Muhtemelen de bayramda da mevsim normalleri civarında e, giriş yapabiliriz. Bayrama Haziran sonlarına kadar. Yağış durumuna bakalım. Yağışlarda kuvvetli yağışlar beklenen bölgeler de var. Evet, bugün yağışlar iç kesimlerde yine bahar tipi yağışlar öğle saatlerinden itibaren etkisini artırıyor. Akdeniz'in iç kesimleri, Ege'nin iç kesimlerinde, Karadeniz'in iç kesimleri ve İç Anadolu'da genel olarak kuvvetli yağışlar bugün de etkili oluyor. Yarın da yağışlar kuzey bölgelerde lokal yağışlar var. on dört Haziran'da. İç bölgelerde yarın da devam ediyor yağışlar. Hem Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu ve İç Anadolu, Doğu, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzey kesimleri yerel olarak kuvvetli yağışlar yarın da devam ediyor. Doğu Karadeniz'de kuvvetli yağış var yarın akşam saatlerinden sonra Rize Artvin kıyılarında Çarşamba gecesi, Perşembe sabahına kadar. Perşembe ayın on yedisi Perşembe gece saatleri yağışlar batı bölgelerde giriş yapıyor. Yerel olarak kuvvetli. Ayın on yedisi e, Cumartesi gününe denk geliyor. Cumartesi günü yağışlar e, batı İç Anadolu'nun kuzey kesimlerinde yer yer şiddetli şekilde olması bekleniyor. Hem İzmir'den başlıyor, Balıkesir, Çanakkale, Tekirdağ, Edirne çevreleri. Daha sonra Balıkesir, Bursa çevreleri de çok kuvvetli yağışlar e, Cumartesi günü bekleniyor. Ankara'nın kuzey kesimlerinde cumartesi kuvvetli yağışlar var.
Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde cumartesi günü kuvvetli yağışlar Marmara'nın doğusunda da bekleniyor. Pazar günü de yine batı bölgelerde yağışlar kuvvetli. İç kesimlerde yine pazar günü kuvvetli yağışlar beklentisi yüksek. Devamlı üst seviye alçağa ulaşıyor. Hatta ayın yirmisinde Karadeniz'in orta ve doğusunda çok kuvvetli yağışlar beklentisi var. Yağış hareketlerine bakalım, hangi bölgelerde şiddetli yağışlar bekleniyor. Evet, bugün yağışların e, en çok etkili olan bölgeler Akdeniz, Göller yöresi, İç Ege'nin doğu kesimleri, İç Anadolu'nun da güney ve doğu kesimleri, Toroslar, Orta Karadeniz'in iç kesimleri, Samsun çevrelerinde bugün kuvvetli, çok kuvvetli yağışlar yerel olarak bekleniyor. Yarın da yine aynı bölgelerde yağışlar etkili. Doğu Karadeniz'de kuvvetli yağışlar var yarın. Ayın on yedisinde batıya yağış geliyor. Ege'nin kuzey kesimleri biraz daha. İzmir, Çanakkale arasında yağışlar cumartesi kuvvetli. on sekizine bakıyoruz. on sekizinde kuvvetini artırdı Marmara'da. Sonra Karadeniz çevreleri çok kuvvetli yağışlar da ayın yirmi ikisine kadar bu bölgelerde de bekleniyor. Hafta sonuna denk geliyor. Hafta sonu çok kuvvetli yağışların olduğu bölgelerde Ege, Marmara, Trakya çevreleri, zamanla işte İç Anadolu kuzeyi, Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz çevreleri yer yer çok kuvvetli yağışlar beklentisi var. G P S'in yağış e, hareketlerine bakalım. Amerika merkezli hava tahminlerinin yağış hareketlerine bakalım. Evet, daha çok iç bölgelerde yağışlar etkili. Akdeniz, e, Göller yöresi, İç Anadolu, Ankara çevreleri, Kayseri, Niğde çevreleri, daha sonra Toroslar, e, Sivas çevreleri, Orta Anadolu, Gümüşhane çevreleri ve Samsun çevrelerinde yerel kuvvetli yağışlar önümüzdeki dönemde bekleniyor. Bugünden itibaren. Ayın on yedi on sekizi gibi batıda yine yağışlar G P S'e gösteriyor yağışlar. Hem Trakya, Marmara'nın doğu çevreleri de kuvvetli yağışlar. Orta Karadeniz'de de yer yer çok kuvvetli yağışlar önümüzdeki dönemde yer yer bekleniyor.
Evet. E, tabii ortalama yağışlar, ortalama yağışlar hangi bölgeye ne kadar yağacak tam bilemiyoruz ama genelde yağışların e, kuvvetli kısmı kırsal alanlarda yağıyor. Daha çok kırsal şehir merkezlerinde çok şiddetli olmuyor olduğu zaman da yağışlar su baskınlarına neden oluyor. Çünkü yetersiz altyapı olduğu için büyük şehirler su baskınlarına maruz kalabilir. Evet. Geçmiş istedikleri yağışlara bakalım. Dün en çok hangi bölgelere gerçekleşmiş? Buradan da anlayacağız hangi bölgeler en çok kırsal bölgeler, orman sahası gibi yerler e, yağışları alıyor. Hemen o bölgeler. Meteoroloji Genel Müdürü'nün e, günlük e, ölçüm yaptığı istasyonlarında dünkü yağışlarda Antalya Manavgat orman sahası altmış üç buçuk kilogramda en yüksek yağış almış. Sonra Samsun Atakum, Samsun Canik, Samsun İlkadım'da elli iki elli üç kilogram yağış almış. Samsun Canik Kaşyayla köyü de kırk dört kilogram. Konya Derbent Aladağ mevkisi. Buralar zaten kırsal bölgeler. Sivas Şarkışla kırk, kırk kilograma yakın yağış almış. Isparta Sarkıağaç Kızıldağ Milli Parkı. Burada dağlık bölge otuz beş kırk. Zaten bu miktarlar merkezlere yağdığı zaman sel su baskını kaçınılmaz oluyor. Çankırı Korgun Yargısı kırk üç otuz üç kilogram yağış almış. Şan, e, Afyonkarahisar Şuhut otuz iki, Sinop Saraydüzü otuz iki, Kastamonu Merkez Mescit Köyü otuz iki, Antalya İbradi Gemboz Ovası otuz bir, Afyonkarahisar Hocalar Yeşilhisar Beldesi. Hep kırsal alanlarda. İzmir Ödemiş Bozdağ Kayak Merkezi otuz kilogram yağış almış dün. Mersin Mezitli Çevlik Köyü de otuz kilograma yakın yağış almış. Uşak Sivaslı otuz kilogram. Burdur Bucak Kızılkaya Beldesi yirmi dokuz kilogram. Muğla Köyceğiz Otmanlar Köyü yirmi dokuz kilogram. Denizli Tavas yirmi sekiz. Afyonkarahisar Dinar yirmi sekiz. Muğla Seydikemer Orman Seydikemer Kavaklı Orman ekipleri yirmi sekiz. Muğla Menteşe yirmi sekiz. Kütahya Gediz Murat Dağı Kayak Merkezi de yirmi yedi. Genelde kırsal alanlara düşüyor en yüksek yağış miktarı. Bir önceki gün daha yüksek yağış miktarı doksan kilogram vardı. Evet. Isparta Gönen, Isparta Gönen doksan kilogram yağış almış bir önceki gün. Yani pazar günü. Afyonkarahisar Başmakçı yetmiş bir nokta yedi kilogram. Antalya Kemer Ovacık Köyü de altmış sekiz yani altmış dokuz kilograma yakın. Kırıkkale Merkez Kırıkkale Hacılar'da altmış bir nokta sekiz kilogram yağış almış. Kars Merkez Kars Sayla Köyü elli yedi. Evet, şimdi bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.